Harekete geçemiyor musun? Hayallerin var değil mi? Belki bir iş kurmak, bir dil öğrenmek, bir kitap yazmak ya da sadece sabah erken kalkıp güne daha verimli başlamak istiyorsun. Peki, neyi bekliyorsun? Beynin sana hadi yap şunu diye bağırırken neden bir yanin dur ya ters giderse ya hazır değilsem diye fısıldıyor? Bu bir lanet mi? Yoksa sadece beyninin sana oynadığı kurnaz bir oyun mu? Düşünsene ya o erteleyen, kararsız, tembel seni alt etmek sandığından çok daha kolay olsaydı? Ya beynini kandırıp harekete geçmek için sihirli bir anahtar elinde olsaydı da sen farkında olmasaydın? Hazırsan bugün o anahtarı buluyoruz. Kahveni al, koltuğuna yaslan çünkü bu video seni yerinden kaldıracak, belki de hayatını değiştirecek. Hadi, beynini kandırmaya başlayalım. Sorunun kökü, beyninin oyunları ve evrimsel tuzak. Önce şu gerçeği masaya yatıralım. Beynimiz, bazen en büyük dostumuz gibi görünse de çoğu zaman en sinsi düşmanımız. Neden mi? Çünkü beynin temelde bir konfor bağımlısı. Riskten kaçar, belirsizlikten korkar, değişimi sevmez. Yeni bir şeye başlamak istediğinde, mesela bir projeye, bir spora, hatta birine mesaj atmaya, beynin hemen devreye girer. Ya başarısız olursam, ya insanlar beni yargılarsa, ya bu kadar çaba boşa giderse? Bu sorular seni hareketsiz bırakmak için tasarlanmış birer tuzak. Ama işin komik tarafı şu, beynin aslında kötü niyetli değil, seni korumaya çalışıyor. Şöyle düşün. Binlerce yıl önce atalarımız için harekete geçmek gerçekten tehlikeliydi. Bir mağaradan çıkıp bilinmeyene adım atmak, bir aslanla burun buruna gelmek demek olabilirdi. O yüzden beynimiz, güvende kal, kıpırdama, riske girme diye programlandı. Ama şimdi durum farklı. iki bin yirmi beşteyiz. Risk dediğin şey bir e-posta göndermek, bir hedef koymak ya da bir hayali denemek. Peki bu eski taş devrinden kalma program seni neden hala esir alıyor? Çünkü sen ona karşı koymayı öğrenmedin. Beynin seni o güvenli mağarada tutmak istiyor. Ama artık o mağarada yaşamıyorsun. İşte bu yüzden beynini kandırmayı öğrenmen lazım. Ve merak etme, bunu nasıl yapacağını adım adım anlatacağım. İkinci bölüm, beyni kandırmanın ilk adımı. Küçük zaferlerle direnci kırmak. Şimdi gelelim beynini kandırmanın ilk taktiğine. Küçük zaferler. Beynin büyük adımlardan korkar. Büyük bir hedef koyduğunda hemen alarm zilleri çalar. Bu çok zor, yapamazsın, vazgeç. Ama küçük bir adım attığında beynin bunu tehdit olarak görmez. Mesela bir kitap yazmak istiyorsun ama bu çok büyük bir iş, nereden başlayayım diye paniğe kapılıyorsun. Peki ya sadece bir cümle yazsam desen?
Evet, sadece bir cümle. Beynin buna ne var ki bunda? Bir cümle yazmak mı öldürecek beni der ve itiraz etmez. O cümleyi yazdığında bir şey daha olur. Beynin dopamin salgılar. Bu, mutluluk ve motivasyon hormonu. O küçük zafer sana devam et, bu iş oluyor sinyali verir. Bir cümle bir paragrafa, bir paragraf bir sayfaya dönüşür. Bir örnek vereyim. Diyelim ki spor yapmak istiyorsun ama haftada beş gün salona gidemem, bu çok fazla diyorsun. Peki ya sadece spor ayakkabılarını giysen, bu kadar mı diyeceksin? Evet, bu kadar. Ayakkabılarını giydiğinde beynin madem buraya kadar geldik beş dakika yürüyelim bari der. beş dakika on olur. Bir bakmışsın düzenli spor yapmaya başlamışsın. Ben bunu denedim. Bir sabah koşuya başlamak istiyordum ama üşeniyordum. Sadece kapıya kadar çıkayım dedim. Kapıya çıktım, sonra madem buradayım bir tur atayım dedim. O gün yirmi dakika koştum. Küçük zaferler beyninin direncini kırar. Seni kandırır ama bu öyle güzel bir kandırmaca ki sonunda kazanan sen olursun. Şimdi değilse ne zaman sorusuyla ertelemeyi bitir. İkinci taktik, kendine şu sihirli soruyu sor. Şimdi değilse ne zaman? Beynimiz ertelemekte dünya şampiyonu. Yarın yaparım, haftaya başlarım, yaz bitsin öyle, hava düzelsin şöyle. Bu bahaneler beyninin seni oyalama taktikleri. Ama bu soruyu sorduğunda beynin afallar. Evet, ne zaman yapacağım ki diye kendi kendine çelişkiye düşer. Mesela birine mesaj atmak istiyorsun. Belki bir iş için, belki birine duygularını açmak için. Ama cesaretin yok. Şimdi değilse ne zaman diye sor kendine. Eğer mantıklı bir cevap yoksa, beynin o an harekete geçmen için bir bahane bulamaz. Bir arkadaşımın hikayesini anlatayım. Yeni bir iş fikri vardı, bir uygulama geliştirmek istiyordu. Ama sürekli daha hazır değilim, biraz daha araştırayım diyordu. Bir gün oturduk, bu soruyu sordum. Şimdi değilse ne zaman? Düşündü, sustu, cevap bulamadı. O an kalktı, bir e-posta yazdı ve fikrini bir şirkete gönderdi. Bir hafta içinde geri dönüş aldı, projesi onaylandı. Bu soru beynini köşeye sıkıştırır. Ertelemek için bir çıkış yolu bırakmaz. Sen de dene. Bir hedefin var ama erteliyorsun. Sor kendine, şimdi değilse ne zaman? Bakalım beynin ne diyecek? Ödül ve ceza oyunuyla motivasyonu ateşle. Üçüncü taktik, ödül ve ceza oyunu. Beynin haz peşinde koşar, acıdan kaçar. Bunu lehine kullan. Kendine bir ödül koy. Bu işi bitirirsem sevdiğim dizinin bir bölümünü izlerim. Ya da bir ceza belirle. Bugün başlamazsam arkadaşlarıma söyleyip beni utandıracağım.
Mesela bir rapor yazman lazım ama sürekli erteliyorsun. Bitirirsem kendime güzel bir kahve yapacağım de. Beynin o kahvenin kokusunu düşünürken klavyeye sarılırsın. Ya da bitirmezsem bütün gün şekersiz çay içeceğim de. Bak nasıl hızlanıyorsun. Ben bunu kendi hayatımda test ettim. Sabah erken kalkmak istiyordum ama alarmı erteleyip duruyordum. Bir gün dedim ki, kalkarsam kendime güzel bir kahvaltı yapacağım. Yumurtalı, peynirli mis gibi. Kalkmazsam bütün gün şekersiz çay içeceğim. Alarm çaldığında beynim hemen hesap yaptı. Kahvaltı mı, şekersiz çay mı? Fırladım yataktan. Bir başka örnek. Bir arkadaşım tezini yazmak için bu taktiği kullandı. Her on sayfa yazarsam bir çikolata yiyeceğim dedi. Tez bittiğinde hem kiloları hem de diploması vardı ama önemli olan harekete geçmiş olması. Ödül ve ceza beyninin en ilkel dürtülerini harekete geçirir. Denemeye değer değil mi? Beşinci bölüm, beş dakika kuralı ile başlangıç bariyerini aş. Bir taktik daha ekleyelim. beş dakika kuralı. Beynin bir işe başlamaktan değil, o işin büyüklüğünden korkar. Bu saatler sürer diye düşünür ve seni durdurur. Peki ya sadece beş dakika yapsan? Evet, sadece beş dakika. beş dakikada ne olur ki deme, çünkü bu bir tuzak. Mesela evini temizlemek istiyorsun ama çok uzun sürer diye üşeniyorsun. Sadece beş dakika bir köşeyi toplayayım de. Başladığında beynin madem buraya kadar geldik devam edelim der. Çoğu zaman beş dakika yarım saate döner. Bir örnek, blog yazmaya başlamak istiyordum ama nereden başlasam diye oyalanıyordum. beş dakika yazayım sonra bırakırım dedim. beş dakika geçti ama durmadım. Bir saat yazdım. Beynin başlangıç bariyerini aşarsa devam etmek kolaylaşır. Bu kuralı her şeye uygula. Ders çalışmak, egzersiz yapmak, bir projeye başlamak, sadece beş dakikada gerisi kendiliğinden gelir. Son dokunuş, harekete geçmek alışkanlık olur. Son bir gerçek var. Harekete geçmek bir kez başlayınca alışkanlık haline gelir. Beynin ilk başta direnir, mızmızlanır, bahaneler üretir. Ama birkaç kez kandırdığında bu iş böyle yürüyor galiba der ve pes eder. İlk adımı atmak zor ama ikinci adım, üçüncü adım derken bir bakmışsın o erteleyen sen gitmiş, yerine harekete geçen kararlı bir sen gelmiş. Mesela bir hafta boyunca her gün beş dakika yazarsan, sekizinci gün beynin hadi yazalım diye kendi kendine harekete geçer. Soru şu, beynini kandırmaya bugün mü başlayacaksın yoksa yine yarın mı diyeceksin? Cevap sende. İşte bu kadar. Harekete geçemiyor musun? Artık o bahanelerin sonu geldi.
Beynin seni durduruyor mu? Sen ondan hızlı ol, çünkü bu oyunun galibi sensin. Küçük zaferlerle mi kandıracaksın? Şimdi değilse ne zaman diye mi köşeye sıkıştıracaksın? Ödül ceza oyunuyla mı ateşleyeceksin, yoksa beş dakika kuralıyla mı o ilk bariyeri aşacaksın? Seçim senin. Ama durup bir düşün. Ya bu taktikleri şimdi denemezsen neyi kaçıracaksın? Hayallerin mi tozlanacak, yoksa o potansiyelin mi sönecek? Hayat, erteleyenleri değil, harekete geçenleri ödüllendirir. Sen hangi tarafta olacaksın? O güvenli mağarada mı kalacaksın, yoksa cesaretle dışarı adım mı atacaksın? Bu bir başlangıç, bir uyanış anı. Belki şu an, evet yapacağım diyorsun ama yarın yine eski sen geri dönecek mi? İzin verme. Beynini kandırmak, özgürlüğüne kavuşmanın kapısını aralar ama o kapıdan geçmek için senin yürümen lazım. Peki neyi bekliyorsun? Bu taktikleri denedin mi? İşe yaradı mı? Yoksa denemeyi mi planlıyorsun? Belki bir hedef koydun ama başlayamadın. Belki bir korku seni geri çekiyor. Yorumlara yaz, hikayeni paylaş çünkü burada bir topluluğuz ve bu yolda yalnız değilsin. Senin deneyimin bir başkasına ilham olabilir. Videoyu beğenmeyi unutma, kanalıma abone ol, bildirim zilini aç ki birlikte beynimizin oyunlarını alt etmeye, sınırlarımızı zorlamaya devam edelim. Bir sonraki videoda görüşürüz ama o zamana kadar şunu hatırla. Beynin güçlü ama sen ondan daha güçlüsün. Hadi şimdi kalk, o ilk adımı at ve kendine şunu söyle. Ben harekete geçiyorum çünkü bunu hak ediyorum. Kendine iyi bak ve asla pes etme.